Bugün patates mi yapıyorsunuz?
Hayır.
Hmm. Manzara nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Odun ateşinde sen kızartmayı seviyor musun?
Evet.
En çok patatesi mi seviyorsun yoksa sen?
Evet.
Hmm. Hadi bakalım.
Can, o patateslere tuz döker misin biraz?
Bakayım mı?
Dök onlara patatesi.
Tuz, tuz yok. Bitmiş.
Tuz bitmiş mi? Ne oldu bitti acaba bu tuz ya?
Hemen bitti.
Neden acaba? Bir sebebi olmalı bunun. Hı?
Bakayım bir. He, buraya bırakmıştım ya ben.
He, onu dökersin. Evet.
Anne dur ben dökeyim.
Dök bakalım.
Tamam.
<laughs> Evet. O kızartmaları yanıma ver. Cihangir yoksa hepsini yiyecek. Yer misin yoksa hepsini lan? Hı? Cinoş.
Ne?
Vere karıştıralım bunu.
Karıştı.
Annesi vere karıştıralım.
O da.
Ayağın altında şey var ha. Çakmak.
Evet.
Aa.
O odun ateşinde her şey çok lezzetli oluyor Cihangir ha.
Hı, evet.
İçli köfte de getirecek anne şimdi. İçli köfte de yaparız. Görüyor musun?
Evet.
Hmm. Başka ne var? Cihangir.
Hı.
Sen ne çi- seviyorsun en çok yemeklerden?
En çok yemeklerden en çok yemeklerden patates seviyorum.
Otur bakalım. Hı. Patates mi seviyorsun sadece?
Hı.
Başka bir şey sevmiyor musun?
Seviyorum.
Köyü seviyor musun?
Seviyorum.
Yani şehirde mi oturmak istiyorsun, köyde mi? Hadi bakalım.
Köyü daha seviyorum.
Köyü daha çok seviyorsun.
Evi sevmiyorum. Zaten evimiz yıkıldı. Depremde değil mi arkadaşlar? Deprem olmuştu.
Depremde eviniz mi yıkıldı sizin?
Evet, evet bizim.
Evet. <laughs> O yüzden köye geldik ha.
Evet.
Ha. E, ne yapalım? Tekrar gideriz.
Köyün, evet. Zaten köyümüz ev yapılacak.
Evet, yeni evler yapılacak, değil mi?
Evet.
Biz tekrar gideceğiz.
Evet. Yeni bizim. Bu artık bizim yerimiz olacak burası.
Evet, bura bizim zaten evimiz.
Bak Meltem burayı yaptık. Bakın işte. Şu işte bakın.
Hı hı. Üstü, üstü, üstü.
Bakın işte.
Üstü, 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 üstü.
Aa, bakın.
<laughs> Evet. Alt.
Buraları yaptık.
Hı hı.
Bak yemekler çabuk pişiyor ha.
Evet.
Alabilir miyiz o kızartmadan biz ya?
Alayım mı bir tane alayım mı?
Hı hı.
Anne
Oo.
Allah'ım.
Eline dikkat et. İçli köfteyi getir.
Sıcak.
İçli köfte de yapalım. Ben buna bakarım.
Anne bu sıcak.
Sen buna bak ama tamam mı? Hemen geçiyor çünkü.
Tamam. Hemen geçiyor. Aynen. Cihangir ne yapıyorsun?
Patates yiyorum.
<laughs> Çok sıcak.
Çok sıcak diye birazcık alıyorum.
Patates çok sıcak.
Evet.
Peki arkadaşlar senin e, videolarını seviyorlar mı köydeki videolarını sence?
Bence seviyorlar.
Değil mi? İzliyorlar seni.
Arkadaşlar biz bir, bir sürü video çekiyoruz. Onları izliyorsanız like atın.
Evet. Cihangir'i de seviyorsanız da like atın değil mi? Hı hı. Aa, cidden çabuk pişiyor. Alt, altı çok korlanmış ya.
Hı hı.